Arkadaşlar Oyun Zeki yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir sihirbazlık yapacağız. Vizyon istedik. Bu Minecraft kartlarıyla. Ben ters tutuyormuşum. Ters dur. Koydum onu. Gördüğünüz gibi. Sus lan.
Ne uyuyor olabilir?
Kimse uyumuyor.
Bu ne yaptığını sihirbaz kalemi.
Kimse uyumuyor. Bu da benim benim.
Oğlum arkadan duman çıktı lan. Aa açıktan duman çıkıyor. Dabbe geldi.
<laughs> Sanki değil.
Evet oyun oynuyorum.
Şimdi Osman. Al kalemi.
Aa hokus pokus. Oo.
Hayır. Bekle, ters mi tutayım? Aynen. Galiba böyle tutmalıyım. Nasıl tutacağımı bilmiyorum. İttir. Hafif hafif. Tam ortasından.
Ya oğlum elimle çekeyim aynı şey.
Tam ortasından.
Piyo. Evet.
Lan! Çok fazla ittirmedin mi?
Ya çekeyim işte. Tamam şey.
Ya oğlum çekmiyorsun. Bozdun. Neyse ben de diğer sihirbazlığı yaparım. Tamam, bunu boş verin. Osman yerinden bana bak.
Aa usulca sonra tablet uçacak. Çok mükemmel.
Şimdi Osman. Bu kağıtlardan on, bırak şu kalemi.
Evet abi. Evet.
Bu kağıtlardan on tanesini bu ortaya koymanı istiyorum. Şöyle koyayım.
Ne olacak ben de merak ediyorum arkadaşlar.
Lan ekran okumayı unuttum. Evet, yine ekran karanlık.
Ben sormuyorum. Hadi tamam.
Görüyorsunuz. Şöyle koyuyor kağıtları yavaş yavaş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuz şurada kartlar var. Hatta şöyle bir kamerayı çevireyim.
Evet seçtik.
Bir dakika. Al işte yine parlak değil. Bunu galiba her seferinde ayarlamak gerekiyor.
Güzel. Arka kamerayı çalış.
Bu da beni terletiyor. Şöyle birazcık çıkarayım da bunu. Şu anda gözükmüyor ne de olsa. Gördüğünüz gibi Osman böyle on tanesini seçti.
Evet.
Şimdi şöyle bir dakika bir ayarlama yapacağım hemen. Hemen döneriz. Zaten sizin için hiçbir şey fark etmiyor. Evet, devam ediyoruz.
Ve oyun evin tableti ilk kez gördüm.
Ya. Evet, gördüğünüz gibi dizdik bunları. Şimdi ben bunlardan bir tanesinin resmini çizeceğim. Neyi çizsem? Osman sen arkanı dön. Neyi çizsem bir seçeyim ben. Seçtim çizeceğim şeyi. Şuraya çiziyorum şu anda. Bir dakika.
Osman şunu sen bir tutar mısın?
İyi.
Gerçi sen tutamazsın, bekle. Şöyle ekranı çevirebilirim kısaca.
Selfie çubuklarından ne oldu?
Lan. İlk karanlıkta
Ne oldu?
yüzüm gözükecekti.
Bana. Merak
Ama arkadaşlarınız da gözükmüş olabilir. Neyse gözüktüyse. Şimdi ben burayı bir şimdi ben herhangi bir tane kağıda bir tanesini çiziyoruz.
Gerçi gizli kimliklerimizi görüntülemekte bir sakınca yok.
Neyse. Bir tanesini çizeyim ben hemen. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada başımıza açar şeyimizi biliyor bildiğin. Yani suratımız.
Çizdim sayılır.
Ve parmak izimiz. Parmak izimiz ve suratımızı göstermemeliyiz. Ama suratı eninde sonunda bir ara göstereceğiz.
Tamam, çizdim. Gördüğünüz gibi şurayı çizdim. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Evet, artık görüyorsunuz. Şunu çizdim. Tamam, şimdi ben bunu şöyle bir arkasını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hani kağıdımız böyle ya. Böyle düz ya. Böyle düz şu anda. Arkasını çevirdim ki o işte arkadaşınız görmüşsün de oğlum altın golemi boz, sen bildiğini yırtmışsın ha. Neyse yırt, tamam yırtmamışsın da bayağı bir bozmuşsun. Gel Osman.
Aa!
Çizdim Osman, gel. Osman gel.
<laughs>
Gel ağlama. Korkacak bir şey yok.
Allah şu. Kafamı kırdık.
Şimdi maskeni taktın mı?
He. Ben bakın bir de fazla.
Şimdi şimdi ekranı çevir. Parlaklığı açalım.
Hacı ne yapıyorsun ya?
Hazır.
Sonra ben bir tane şirket açacağım büyüyeceği. İsmi de Restu oldu. Bir tane diyorsun.
Şimdi Osman bunlardan beş tanesini seç hemen.
Ya oğlum ya ben...
Seçtin. Seçtin. Onu da seçtin. Bir tane daha seç. beş oldu mu?
Hayır hayır. Artık oldu. <laughs>
Bir bakayım. Göz gibi seçti. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları atıyoruz. Atalım şuraya. Geriye bunlar kaldı. üç tanesini seç bakalım. bir,
Ne olacağını biliyordum.
iki. Oğlum niye olaya atıyorsun? Başka neyi seçtin? Onu. Ben söylemeden hiçbir şey yapamazsın. Tamam, bu iki tanesini atıyoruz. Bunları koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi üç tane kaldı. Şimdi Osman. Ya şimdi iki tanesini seç. O pantolonu seçmeye çok meraklı. Tamam, bunu attım.
Diyor. Ne bileyim beş mi?
Vallahi ikide bir de o pantolonu seçiyor ama. Tamam, bir tanesini seç. Dedim o pantolonu seçmeye çok meraklısın. Tamam. Bunu seçti. Pantolonunu seçti. O zaman bunu atıyordum. Ve geriye pantolon kaldı. Ve ben de pantolonu çizmiştim.
Lan nasıl?
Şimdi bunu nasıl yaptığımı anlatayım. Kart, bu kartı korudum. Şimdi diyelim bunlar var. Görüyorsunuz burada üç tanesi var. Diyelim Osman bunu ve pantolonu seçti. Bunu attım. Ya ekrana dokunmayı hep unutuyoruz ha.
Evet, çok bir oyun, çok büyük bir oyun, ondan ara sıra böyle olabilir.
Ya. Sus lan.
Ondan umutsamayınız. Ben tabletimle oynuyorum.
Şimdi gördü, az önce gördünüz. Osman bunları seçseydi diğerini at, atacaktık. Sonra bunu ve bunu seçseydi bunları atacaktık. Yani kartınızı koruyorsunuz. Çizdiğiniz kartı koruyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür.
Hayır hayır.
Ne?
Bekle.
Niye?
İşte bir tane teftiş yok.
Tamam, durduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Osman neymiş söyleyeceği şey?
Evet, bu benim YouTube kanalım. Abone olun. Bekleyin ne ne. Ben animasyon yapıyordum. Böyle animasyonlarım var. Abone.
Evet. Osman kanalını bulmak için oyun evi yazmayın. Oyun ben yazıyorum.
FNAF ile ilginç şeyler yazın.
Bir şey çıkmıyor.
Böyle bir tane kapak resmi veya saldırı animasyonu.
Ben ben aç.
Barack Obama, Putin ve Ronaldo savaş animasyonu, ilk video animasyonu hepsi.
Neyse ya. Ben ben bir tane ben bir tanesini şey yap şey açıklamaya yazacağım. Siz de bu şekilde Osman'ın kanalına gidip ona abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.